Koca bir piton yılanı size saldırsa baş edebilir misiniz? Mümkün değil, değil mi? Peki o piton yılanı yumurtadan yeni çıkmış yavru haldeyken şöyle basıp kafasını ezebilir misiniz? Ezebilirsiniz. Neyi anlatmak istedim? Şunu anlatmak istedim. O piton yılanı belli olgunluğa vardıktan sonra devam ede ede büyümesi, gelişmesi, yemesi devam ede ede belli olgunluğa vardıktan sonra hiçbirimiz bununla baş edemeyiz. Ama olayın başına müdahale edebilecek irademiz var ise piton yılanı daha yumurtadan çıktığı anda elimizle kafasını ezebiliriz. Bir insan günah fasit dairesine girerse oradan çıkması çok zor, çok zor. Ne demek istiyorum biliyor musun? İçinde kötü görüntüler olan açılmış bir telefonu kapatman piton yılanıyla baş etmen kadar zor. Ama henüz açılmamışsa kapıyı açmama, telefonu açmama, televizyonu açmama iradesi buna güç yeter. Bu da yumurtadan yeni çıkmış yılanın kafasını ezmek gibi. Anlatabildim mi demek istediğimi? Olaylar o kadar şiddetli hale gelmeden önce daha en başında müdahale etmeye fıkıhta seddi zerai denir. Set, bildiğimiz set. Set çekmek, engellemek. Zerai de vesile demek, sebep demek, vasıta demek. Yani harama gidecek yolları daha uç verdiğinde, daha filiz verdiğinde engellemenin fıkıhtaki karşılığı seddi zerai. Çok önemli bir konudur. Mesela sonuç olan içki kötüyse, içkiye giden bütün yollar da kötüdür. O içki masasına varmadan önce içkiye giden yolların önünün kesilmesine seddi zerai denir. Bu ne demek mesela? Ya bu bizim arkadaş arıyor. Bu beni nereye çağırır çağırsa çağırsa? İçki masasına çağırır. Bak size bir seddi zerai örneği anlatayım. Yeni aklıma geldi. İsim vermeden anlatayım değil mi? Filanca arkadaş. Ha? İsim vermeyeyim değil mi? Bizim bir arkadaşımız var. Şimdi kameradakiler göremez de siz hepiniz artık malum. Şimdi bunun kuzenleri arayıp arayıp içki masasına çağırıyormuş. Biraz hani genelde yaşantı tarzı farklı. Bizim arkadaş ne diyeyim, kod adı ne diyeyim ya? Kod adı ne diyeyim sana? Efendim? <laughs> Narkoz dersek herkes anlar. <laughs> Şu an patladı herhalde. Efendim? Ne diyeyim? DR? <laughs> Sen onu arabanın plakasına yaz ya. Bizim arkadaş aile ortamı biraz şurubu seviyor. Bunu da sürekli ısrarla çağırıyorlar. Gelsene, kuzenleri sürekli arıyor. Gelsene gelsene, gelmen lazım, etmen lazım. Bu da diyor ki artık bıktım diyor. En son bir gün aramışlar telefonda. Ya gelmen lazım, masaya oturman lazım. Bu da demiş ki geliyorum, tamam. Gitmiş. Bunlar tabii masadakiler içiyor içiyor. Bu da çiçeği atmış. Onun da kadehine boşaltmış. Öbürünü şey yapmış. Bunlar bayağı bayağı içmiş. Basmış küfürü, içinde yaşayan büyüye de basmış iki tane tokadı. Kalkmış gitmiş oradan. Bütün kuzenler şok. Diyor 2 gün kimse beni aramadı diyor. 2 gün geçmiş. Bu aramış onları. Ya masa kurmuyor musunuz? Beni niye çağırmıyorsunuz demiş.
Demiş ki sen demiş ne olduğunun farkında değilsin herhalde, hatırlamıyor musun? Yo gayet güzel geçti benim için. Devamı yok mu diye. Lanet olsun seninle buluştuğumuz güne falan bunu şey yapmışlar o noktada. Diyor aradan kaç yıl geçti? Hamdolsun diyor o gün bugündür telefon çalmıyor. Şimdi ne yapmış orada? Seddi Zerai. Seddi Zerai. Ya ben bu kadar anlatsam bu kadar güzel özetlenemezdi değil mi? Tebrik ediyoruz. İsmi meçhul arkadaş. La Edri. Tamam, La Edri isimsiz. Ya Seddi Zerai görüyor musun? Seddi Zerai. Bu ısrarla arıyormuş bu sefer bizimki. Onlar <laughs> açmıyor. Ya fıkıh dediğiniz olay bunun üstüne kurulmuştur biliyor musunuz? Hadiselerin başta kontrol altına alınması. Bakışını kontrol ettiğin an harama giden yolu engellersin. Kulağını kontrol ettiğin an, hele şu gıybetlerden, belki bu şehvet kadar dehşet bir konuda gıybet olacaktır. Kulağını kontrol ettiğin an harama giden yolları engellersin. Bunları yapmazsan yıkılan barajın altında ezileceksin. Şimdi Sedd-i Zerai'de şu ifadeyi çok iyi anlamamız lazım. Bir şey helaldir ama harama götürecektir. İşte Sedd-i Zerai ona yapılır. Zaten haram harama götürecekse ya bu haram dersin iş biter, doğru mu? Cümleye dikkat edin. Bir şey helaldir ama harama götürecektir. İşte harama götürdüğünden dolayı o da haram hükmünü alıyor biliyor musunuz? Sedd-i Zerai de tam budur. Ya şu arkadaşlarla oturuyorum. Ya bu arkadaşlarla oturmanın hiçbir kitapta haram diye hükmünü göremezsin. Ama onunla oturduğundan dolayı o işler oluyor. Onlar seni kötü yola çağırıyor. Ya bugün yanlış işleri öğrenen kimden öğrendi? Arkadaştan öğreniyor herkes. Ama ben bu arkadaşlarımla oturuyorum diye bir yerde haram hükmü görebilir misin? Mümkün değil. Hiçbir kitapta, hiçbir nasta bunu bulamazsın. Ama onlarla oturduğundan dolayı, o arkadaşlarınla oturduğundan dolayı o harama gideceksen o da artık haram hükmündedir. Buna da Sedd-i Zerai denir. Anlıyor musun? Allah Allah. Çok enteresan mesele ya. Sedd-i Zerai'deki amaç harama götüren sebepleri engellemektir. Bir insanın en çok Sedd-i Zerai yapması gereken mesele mutlaka o telefonlar, televizyonlardan başlıyor biliyor musunuz? Bir giriyorsun içine, samimi olalım. Şunun profiline de gireyim. Öyle mi? Bak başladı, nereye gidiyor? Profiline girdim. Nereye ineyim? Alttaki fotoğraflara da ineyim. Fotoğraflara da indin. Ya bir DM'den bir mesaj atayım. Öyle bir tabir var değil mi? DM'den yürümek diye. Bir de DM'den mesaj atayım. Karşılık da geldi. Sonra bir de buluşalım. Bir de şöyle bir de böyle derken nereden başladı olay? Bir tane profiline gireyim. Demek ki Sedd-i Zerai uygulanması gereken mantıken kendisini tanımış bir insan için nedir? Sen böyle rahatça dolaşırken bir şeylere nazar edemezsin. Velev gözüne ilişti, profiline giremezsin. Sedd-i zerai edilmesi gereken mesele tam da burasıdır. Çok enteresan. Şimdi bir mesele anlatmam lazım. Ya ne oldu yani girdik de, baktık da, ettik de ne var bunda? Şeytanın fiili Ademdir. Yani şeytanın fiili yoktur. Şeytan istese şu bardağı şuradan şuraya kaldırabilir mi? Hayır. Çünkü fiili yok. Fiili ademdir. Şeytanın olayı dürtü göndermek. Bu Inception diye bir film vardı. Orada uyanmak için dürtü gönderiyorlardı ya rüyadan. Aynı o dürtüyü düşün. Korteksini doldurur. Buna baktım, bunu işittim, bunu izledim. Buna gittim işte masalara oturuyorsun, bir şeyler anlatılıyor. Nerede doldu? Korteksin doldu, doldu, doldu. Tam onun taşması gereken yerde şeytanın tek yaptığı olay şu. Girer korteksine, şu görüntü, şu video, şu işittiği şey, şunun daveti, şunun cazibedar daveti diye onları attığı anda bunlar birleşir ve seni yıkacak bir film oluşturur. Filmin sahnelerini nereden inşa etti? Benden, benden. Şeytanın inşaatının ham maddesi benim korteksimdeki görüntüler, düşünceler. Seddi Zerai'nin önemini anlıyor musun? Ya ben geçen baktım bir şey olmadı. Şu an olmadı. Ama onları nerede biriktiriyor? Korteksinde. Ne yapacak? Lazım olan yerde, lazım olan şekilde bunları atacak. Şuraya dikkat edelim. Biraz ince bir mesele gireceğim. İnsanın hayali baktığı şeyin libaslarıyla, yani kıyafetleriyle doludur. Bizim hayal dünyamızda mana var mı? Baktığım şeylerin kıyafetleri var. Tekrar ediyorum. Hayal dünyamızda mana var mı? Ney var? Baktığım görüntüler, kıyafetler o görüntü oluyor. Mana nereden çıkar? Kalpten. Şimdi çok dikkat et. Mana kalpten çıplak çıkar. Kim dedi onu? Tebrik ederim. Çok güzel. Helal. Mana nereden çıkar? Kalpten. Mana kalpten çıplak çıkar. Mana kalpten çıplak çıkar. Kıyafetin nerede giyer? Hayal dünyasında. Kalbinden güzel bir mana çıktı. Korteks nasıl? Rezil rüsva durumda. Güzelim mana çıktı. Pis, kirli, yırtık kıyafetleri giydi. Hiç kimse bu manadan artık istifade edemez. Anladın değil mi? Bu hayal dünyası hazinetül hayal, hayal hazinesi. Bura benim hazinem. Her şey buradan başlamıyor mu? Tahayyül. Bak bak, birinci basamak ne? Hayal, hayal. Hayalhanemin adının sebebi hikmetini çok sorarlar. Birisi budur. Her şey bununla başlıyor. Her şey bir hayalle başlar. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. İnsanın inanç sistemi 7 basamaktan oluşur. Birincisi de tahayyül, hayal dünyasıyla başlar. Oradaki bütün kıyafetleri çirkin koydum. Nereden koydum? Ben hatırlamıyorum ki koyduğumu. Allah aşkına ne hızla baktığımızı bir ölçer misiniz? Tarifsiz değil mi? Yani senin o an hesaplamadığın neler giriyor?
Farkında mısın bunu? Daha sonra da kalbinden güzel mana çıkıyor. Kötüyü konuşmuyorum bile. Yani kötü mana çıksa zaten ona kıyafet çok orada değil mi? Baktığın fotoğraflar, izlediğin videolar. Güzel mana çıkıyor. Ama giydiği kıyafet çirkin oluyor. Sen bunu nasıl karşılıyorsun? Kafam çok karışık. Vicdanım müsaade etmiyor ama bu işleri yapmadan da duramıyorum. Anladın mı neden olduğunu olayın? Allah Allah. Hayal dünyası. Hayal dünyasını temiz tutmanın tek yolu seddi zerai. Daha o birinci bakış, birinci konuşma, o meseleler başlamadan önce kesmek. Bir arkadaşım var. Eski hayatında hızlı bir adamdı. Bizim burada o tabiri kullanırlar, hızlı diye. Daldan dala kolardı yani, polen toplayan arı gibi. Bir orada, bir orada. Daha sonra münasebetimiz arttı. Konuştuk ettik. Bir cümle etti. Ya benim suçum yok işte, bana geliyorlar falan gibi. Dedim hiç öyle değil yani. Bir insan pas vermedi mi o çok nadirattan olur. Onun da devamına yüz bulamazlar zaten. Çok nadirattan olur. O da özel bir imtihandır yani. Yusuf peygamberin imtihanı gibi özeldir. Süleyman bin Yesar'ın imtihanı gibi özeldir o yani. Onun harici senin anlattığın bu mesele değil. Daha sonra iyice dediğimi düşünmüş, kesmiş kesmiş, sonra geldi itiraf etti yani. Ben hakikaten o birinci maili vermeyi kestiğim anda etrafa dair her şey, onu kesmek basittir. Biraz ciddiyet üstünde barındırırsın. Daha sonra da biraz uygun hitaplarda bulunursun. Ablacım dersin, kardeşim dersin, arkadaşım dersin. Bunu derken bile belki değil mi? Kaşın gözün biraz o ciddiyet ifadesini barındırır. Ondan sonra seddi zerai etmiş olursun. Çok önemli bir meseledir. Birkaç seddi zerai örneği vermek istiyorum. Kafada açılsın diye. En'am 108. Allah'tan başkasına tapanlara kötü söz söylemeyin. Başka şeylere tapanlara kötü söz söyleme diyor. Sonra onlar da bilmeden taşkınlık yaparak Allah hakkında kötü sözler söylerler. Anladınız mı? Seddi zeraisi neymiş? Yanlış şeylere tapanlara kötü söz söyleme. Gideceği netice nedir? Onlar da haşa Allah'a kötü söz söyler. Bu bir seddi zerai örneğidir. Başka? Hediyeleşiniz diye bir hadis var biliyorsunuz. Başka bir hadiste alacaklı kendisine borçlu olan insandan hediye almamalı buyuruyor. Seddi zerai neden biliyor musun? Faize kapı açılır diye. Başka bir hadiste memurun hediye alması yasaklanıyor. Bu bir seddi zeraidir. Neden yasakladınız memurun hediye almasını? Rüşvete kapı açılmasın diye. Olayların gideceği yerler belli. Nereden kesiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Hep baştan. Bir olayı baştan kesmeye seddi zerai deniyor. Ağız dolusu içkiye sebep olacağından dolayı damlası da haram kılınmıştır. Ve çoğu sarhoş edenin azı da haram denilmiştir. Ya bunun azı sarhoş etmiyor ki. Neden haram? Seddi zerai. Onu anlattım. Fıkıh bunun üstüne kurulmuştur dedim. Cümleye bakar mısınız? Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Bu hadistir bu arada, bu okudum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaşlarda fitne çıkarmasına rağmen münafıklara bir şey yapmaz. Yapmaması seddi zerai mi? Evet. Neticesi nedir bunun? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarını öldürüyor demesinler diye. Tam muvazene mantık işi değil mi? Savaş sırasında hırsızlık yapanın eli kesilmez. Neden? Düşman ordularına iltihak etmesinler diye. Bak Seddi Zerai örneği. Zekat olarak verdiği malın kişi satıldığını da görse onu satın alamaz. Sana zekattan tişörtler verdim. Sen de esnafsın, gittin onu sattın. Ben gelip senden o ticareti yapabilir miyim, alabilir miyim? Alamaz çünkü fakirden düşük fiyata alınmasını engellemek için. Kin ve nefret ile halkın birbirinden uzaklaşmasını engellemek için. Bak Seddi Zerai örneklerine bak. Başkasının nişanlısını istemek yasaklanmıştır. Çok büyük olaylara sebep olacağından. Başkasının muhayyer bulunan alışveriş hakkı üzerine alışveriş yapması yasaklanmıştır. Başkasının pazarlığı üzerine pazarlık yasaklanmıştır. Zinaya yaklaşmayın ayetini şimdi anladınız mı? Ya Rab neden yaklaşmayın diyorsun? Buyurun. Seddi Zerai. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.